Bir şehri uyanmak. Bir şehri uyanmışsındır şimdi. Hayret etmeyi bakışlarından söktüğünden beri hatırlayacağın ne varsa şehrin kentsel dönüşümüne dahil edilmiştir. Yani unutman gereken yerdesindir şimdi. Müthiş haklısındır. Büsbütün kendinle müthiş kalabalık. Bense büsbütün kendimle burada, bu şehirde anlamayı bıraktım. Çok şaşırıyorum artık. İyi geliyor gözlerime. Ben şaşırdıkça yukarıda Allah var. Sonra yerde sen, dibinde de ben. Bir albayın ihtilal anonsu şekliyle bir şeylere el konulmuştur. Birdenbire çok sevmeye başlıyorum bir şeyleri. Ve ben bir şeyleri çok seviyorsam o bir şeyler kesin gidiyordur diyorum. Acaba bir şehri terk edebilir miyiz yürüyerek? Şaşırma. Mesela ben bir bavulu yürürken görmüştüm. Bana aşık olacak yaştaydın. Hatırlamazsın bu yüzden. Ben sıkıldıkça ferahlayan dünya için bir şiiri bileklerinden tutmuştun sen de. Hazır ellerin bırakmayı öğrenmişken diyorum o şiirin yakasını da bıraksan artık. Hem hazır sen de dahil her şey yanlış gidiyorken internetten indiririz sarılmalarımızı. Unutmayı bilhassa yeni çiftlere öğretiriz. Evet, yeni çiftlere. Daha profesyonelce yaparız mışlarımızı. Böylelikle yanıltmaz bu ısmarlanmış gündem bizi. Bu dekadans, bu kopmuş kıyamet ve kurtuba, diyorum, gözlerin gövdem için tank üretmese artık. Hazır Sovyetlerin de yeniden kurulması gündemdeyken mumları ve tankları boş ver. O gün gelince suyu çeşmesinden içeriz. Sıkılınca da modern ayrılıklardan sipariş ederiz kendimize. Mesela senden bir iftira yaparız. Benden inanmak. Böyle çok daha güzel perişan oluyoruz. Biliyorsun. Diyorum, ne diyeceğimi unutsam artık. Odanda dünya var, dışarıda zannettiklerin. Aklımdaki kıyametle bir aşkı yanılmaktan gelmişsin üstelik. Döndüğü her yerde bana çarpma kudreti var gözlerinin. İkisini de bana teselliymişim gibi bakmaya harcıyorsun. Oysa odanda dünya var senin. Dışarıda bütün ihtimallerle ben. Ve sandım ki diyebileceğim sana, göğünü elinden alan bir şehrin zemin kat ve mutfaklarından tiksinirken bana eşlik edersen sana söz, sana bir daha söz. Aşık olacağız, memur değil.